Donuyoruz, donuyoruz Ahmet abi.
Çok mu soğuk?
Çok soğuk abi, çok çok. Mehmet'e baksana Mehmet askeri patroyu girmiş bile. Abi Sivas danası abi.
Hadi karşılıklı atışın bakalım. <laughs>
Sivas danası abi, Sivas danası. Sivas abi, Sivas abi. Abi Sivas danası abi.
İyi soğuk var ama bugün ha. Bugün hakikaten çok sıkı soğuk var. İnsanı üşüten bir soğuk var bugün.
Abi yayladan abi, yayladan abi.
Yapacak bir şey yok. Bizim kaderimiz bu. Pazarcıların kaderi böyle. Pazarcılık böyle.
Abi su şehrinden abi.
İnsanlar yaşadığı sürece alışveriş yapmak zorunda.
Su şehri abi, su şehri.
Hoş geldin abi.
Abi yayladan abi, yayladan abi.
Nereye? Evet abi 25.